Bu herif sana bilançoları çaldıran herif değil mi?
Maalesef.
Ha Sadık.
Selin.
Ya benim kaç param kaldı ki şimdi ya? Şu benim kripto paraya bir bakayım ben ne kadar kaldı.
Yalnız senin parandan daha önemli şeyler kaybedilebilir bu adada. Ya ağaçları kesecekler. Tarım arazilerine beton binalar dikecekler. Ya güzelim yemyeşil adayı beton adaya çevirecekler. Farkında mısın, anlıyor musun? Alıyor mu kafan bunu?
Beton sevmem. Merak etme şıp sevdi kardeş. İzin vermeyiz. Ya ne kadar güzel. Hep beraber birlikteyiz burada. Keşke biricik de olsaydı ha.
Sen bir şu sözleşmeye baksana, adı neymiş bunun?
Ben Doygun Bey'e ulaşamıyorum aslında.
Doygun. Sen de mi ona sattın arazini? Sen başka bir şey söyledim sana.
Adaya mı gelmiş? Nasıl bir proje bu peki?
Tamam Sadık, tamam. Sorun değil. Konuşuruz yine.
Tamam, tamam sağ ol Selin. Yok, başka bir şey yok. Görüşürüz.
Ee, adam burada mıymış? Adada mıymış? E, tamam o zaman tamam gidelim. Biz bu adamın yüzüyle gözünün ağzının yerini değiştirelim.
Sen bir sakin olsana ya.
Ben olamıyorum sakin. Allah da beni böyle yaratmış. Ne yapayım? Kanım kaynıyor.
Abi ne oluyor, ne yapıyoruz şimdi?
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ya nereye Poyraz?
E, gideyim derdi neymiş bir öğreneyim şunun. Bak seninle de sonra konuşacağız ha. Hiç ortak havasına girme öyle.
Ortaklarım benim ya. Canım ortaklarım. Ortilerim. Yerim sizi. <laughs>
Sen nereye geliyorsun Haziran? İn arabadan.
Sürede gidiyoruz.
Yani bizde bir şey yoktu.
Yok zaten. Ben otelimi korumaya çalışıyorum, adayı korumaya çalışıyorum. Seninle bir alakası yok.
İyi bağla kemerini o zaman.
Bağlıyorum zaten. Demek Doygun Bey burada kalıyormuş.
Gel bakalım. Pardon. Alışkanlık işte. <clears throat> Doygun burada mı?
Doygun Bey mi demek istedin?
Ya burada mı değil mi?
Ben Doygun Bey'in eski bir çalışanıyım. Yani şirketten.
Kim geldi diyeyim?
Haziran, bu ne güzel sürpriz. Sen de Poyraz olmalısın. Haziran'ın uğruna şirketi terk ettiği çocuk.
Sen adayı satın alabileceğini mi düşünüyorsun ya?
Aslında alıyorduk. Değil mi Haziran? Başlamıştık. Sonra küçük bir ihanet olayı yaşadık, yarım kaldı. Birisi bize ihanet etti.
Lan bırak şimdi geçmişi. Ben seninle konuşuyorum.
Neyse ki kendi işimi kendim halledebiliyorum. Haziran gibi basit bir çalışana ihtiyacım kalmadı.
Lan bana bak, doğru konuş.
Yok birader.
Faruk.
Çek lan elini.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok duygusal davranıyorsunuz. Etrafınıza bir bakın. Dünya değişiyor, dönüşüyor. Siz hala eski eski cümlelerle konuşuyorsunuz.
Siz bu kadar kötü biri olamazsınız. Yapmayın lütfen.
Haziran, sen gittikten sonra bizim oralarda bazı şeyler biraz değişti. Artık daha büyük projeler peşindeyiz. Sadece küçük bir fabrikayı değil, koca bir adayı inşa etmek istiyoruz. Patronlarım da sağ olsun beni iyi koruyorlar. Sizin gibi pürüzler için küçük bir önlem. Çok da küçük sayılmazlar aslında.
Sen istediğin kadar böyle önlem al. O pürüzler senin sonun olacak. Önce adayı geri alacağım senden, sonra fabrikayı. Duydun mu beni?
Bence acele et çünkü oranın yıkımına çok yakında başlıyoruz.
Lan o fabrikaya dokunmayacaksın.
Poyraz.
O fabrikanın tek bir taşına bile dokunmayacaksın.
Bu daha başlangıç. Otelinizi de alacağım.
Lan senin ben...
Poyraz.
Lan...
Hadi birader, hadi ya.
Poyraz. Poyraz.
Hadi.
Lan iyi misin?
Poyraz tamam. Tamam yeter artık. Hadi ne olursun hadi.
Tamam.
Kurtulun şunlardan.
Ulan bana bak! Seninle işim bitmedi benim. Duydun mu? Sinan, gel geç. Çocuğun acıyor mu?
Biraz.
Tamam. Yürüyebilecek misin? Tamam, geçecek. Geçecek değil mi? Sana gelme dedim ben değil mi? Hem sen niye geliyorsun ki gerçekten? Yani hep aynı şeyi yapıyorsun ha.
Ne yapsaydım? Seni yalnız mı bıraksaydım?
Yalnız bırakacaksın tabii. Dinle beni, bir kere olsun dinle. Şu haline bak ya.
Ya o adamı sizin başınıza ben sarmış gibi hissediyorum. Kendimi hala suçlu hissediyorum. Tabii ki geleceğim.
Kıpırdama.
Hayır ben yaparım Poyraz.
Dur. Haziran.
Poyraz.
Kıpırdama, yapacağım iki dakika. Dur.
Acıyacak.
Tamam tamam geçti.
Acıyor.
Bir iki güne geçer bunun acısı.
Kalıyor acısı. Geçmiyor.
Ben şimdi yaranın üzerine bant da yapacağım. Geçecek gidecek.
Her yaranın üstüne bant yapılmıyor yalnız. Bazı yaralar açık kalıyor. Hep kanıyor.
Nereye gidiyorsun? Haziran nereye gidiyorsun?